Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddialıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün kuponumuz budur arkadaşlar. Telegram grubunu beni oradan takip edebilirsiniz. Oradan maçları, istatistiklerini veriyorum. Yapay zeka ile bütün bizim giremediğimiz, Türkiye'de giremediğimiz bütün bahis stratejilerinin yöneten sitelerin bu maçlara en çok ne yöneldiğini ona göre oynayıp gruba verip kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gündüz de vermiş olduğum, yani gece de vermiş olduğum kupon buydu. Oynayanları tebrik ediyorum. Kuponumuz kazandı. Bugün ise budur arkadaşlar. Paralı grupları kesinlikle tercih etmeyin. Paralı gruplar insanı kesinlikle ve kesinlikle zarara sokar. Özellikle şirket maçı %100 denen insanlara inanmayın. Böyle bir şirket yok. Dünyanın hiçbir yerinde sadece parayla bahis satan editörler var. Onların da herhangi bir şekilde yok şikeymiş vesaireymiş diye bir şey yok. Şikeli bahis olabilir ama biz asla ve asla bu bahislere ulaşamayız. Hani kriptoda balinalar var ya, burada da balinalar olabilir ve bu balinaları bulma ihtimalimiz yok. Yani büyük şirketleri, oynadıkları bahisleri vesaire. Önemli olan burada yapay zekayı kullanabilirsiniz. Elinizden geldiğince değerlendirebilirsiniz ama ve lakin kesinlikle ve kesinlikle böyle insanlara kanmayın. Allah'a emanet olun.